Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beklediğiniz gün ehliyet sınavı yapacağız. Uzun zamandır ehliyet sınavı yapmıyorduk ve bugün de yerli arabamız Türk arabası TOGG'la yapacağız. Bunu çok isteniyor yorumlarda. Abi TOGG'larla ehliyet gelsin gelsin gelsin. Geldi arkadaşlar. Bugün o gün. Güzel bir gün olacak. Görüyorsunuz zaten resmi orijinal TOGG renkleri var. Sadece sarı var ekstra. Sarıda ben taksi elbet ileride olacak diye sarıyı ekledim. Siyahı var, kırmızısı var, mavisi var, beji var, beyazı var. Çok güzel renklerle ehliyet sınavımız başlıyor arkadaşlar. Önce örümceği şu an için izleyeceğiz. Kırmızı TOGG'u kullanacak. Daha sonra kahramanlar arabaların içine zaten hepsi en iyi şekilde ehliyet sınavında başarılı olmaya çalışacak. Hadi bakalım. Uf, arabayla hızlanma testi öncelikle. Fren performansı çok önemli ehliyet sınavında. Bas bakayım frene. Bas bas bas. Oo abi bu arabanın frenleri gerçekten çok sağlam. Şimdi burası da en önemli ehliyet sınavının aşamalarından bir tanesi. Dubaları devirmeden gitmesi lazım kahramanlarımızın. Dubayı deviren ehliyeti alamaz arkadaşlar. Baştan söylüyorum. Dubanın bir tanesi bile devrilirse ehliyeti vermem o kişiye. Şu an çok dikkatli gidiyorum örümcek kırmızı TOGG'la. Arka tarafa dikkat. Kaydır biraz. Güzel taktik. Güzel güzel. Aman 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 aman. Sürte sürte gidiyor ama sıkıntı yok. Yeter ki duba devrilmesin arkadaşlar. Ama devrildiği an direkt ehliyeti vermem. Sınav iptal olur. Haberiniz olsun. Süspansiyon bölgesini geçti şu an için. Örümcek devam ediyor. TOGG'ların ehliyet sınavı performansı çok isteniyordu. Aşırı derecede yorum geliyordu. Ve bugün artık geldi arkadaşlar. TOGG'lar ehliyet sınavında şu an kontrol ve hakimiyet testinde ehliyet sınavında bu lastiklere çarpmadan gitmesi önemli ve takla bölgesindeyiz. Bu taklalardan bir tanesini kesin yapması gerekiyor. İlki direkt başarılı. İkinci takla geldi. Hop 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 hop. Bu başarısız ama bir tanesi başarılı olduğu için ehliyet sınavında başarılı sayıyorum ve örümceğe ehliyeti veriyorum arkadaşlar. O iki tane taklanın bir tanesini kesin yapması lazım kahramanlarımızın, haberiniz olsun. Tabi normalde böyle bir takla sınavı yok normal ehliyetlerde ama bizde var arkadaşlar. Biz takla da atacağız arabalarla. Şu an için Recep abi izleyeceğiz. Çok güzel arabalardan yine TOGG'un bej rengi. Buna ne renk diyorlardı tam emin değilim. Bir ismi var bunun ama bakacağız. Bakacağız. Recep abi biraz daha frene basacaksın. Oo, yine muhteşem bir frenleme. Helal olsun be. Abi çok güzel freni var bu TOGG'un ve çok güzel hızlanması var. Duba bölgesindeyiz şu an için. Abi dikkatli bir şekilde dubaları devirmeden devam etmeniz lazım. Aman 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 dubayı devirme.
Sürtebilirler Dubai'ye. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yeter ki Duba devrilmesin. Duba devrildiği an direkt diskalifiye ederim. Ehliyeti vermem. Tekrar söylüyorum. Şu an süspansiyon yolundalar. Burada takılıp kalırsa yine ehliyeti alamaz kahramanlarımız. Tekrardan hatırlatayım sizlere. Şimdi lastiklerin olduğu hakimiyet ve kontrol manevra bölgesindeyiz. Çok güzel ve çok hızlı gidiyorum. Biraz yavaş. Abi yavaş, çok hızlı gidiyor. Ya var ya, şimdi çok fena kaza yapacak hissediyorum. Çok hızlı gidiyor çünkü, güzel. Şimdi takla bölgesi. İlk taklamız. Allah abi ne yaptın ya? İkinciden kesin taklatması lazım. Bakın atamazsa ehliyeti vermem. Şimdi takla geldi ve abi yapma bunu be. Abi ikincisi en azından bir tanesi başarılı olması lazım dedim. Maalesef. Maalesef ehliyeti veremem arkadaşlar. Recep abi ehliyeti alamadı. Sırada Batman var. O iki taklanın bir tanesini kesin atması lazım. Recep abi attı ama taklaya devam ettiği için, arabayı devirdiği için ehliyeti iptal oldu. Şimdi Batman'i izliyoruz. Çok güzel bir çıkış geldi Batman'den ve TOGG devam ediyor yerli arabamız. Elektrikli SUV, şimdi fren zamanı. Vay be. İşte budur. Çok güzel fren yapıyor arkadaşlar. Arabanın fren performansı inanılmaz ötesi. Çok çok iyi olduğunu söylemeliyim sizlere. Şu an buradan çok güzel geçti. Devam ediyor. Dikkat. Dikkat. Arka tarafa birazcık dikkat etmek lazım. Kaydırmayla kurtardı ama Dubai'yi devirmeden. Dubai'yi devirmeden güzel geçti. Devam, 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 devam. Şimdilik sıkıntı yok arkadaşlar. Her şey yolunda. Kahramanlarımız çok iyi gidiyor. Yalnız Recep abi ehliyeti alamadı takla bölgesindeki hatası yüzünden. Bakalım Batman neler yapacak. Çok iyi gidiyor manevrada ama çok hızlı gidiyorlar abi ya. Ya TOGG da o kadar hızlı bir araba ki yavaş gidemiyorsun bu arabaya. İlla hızlı gitmek zorundasın. Bak bak bak, çok iyi geçti. Takla bölgesi başlıyor. İlk takla mükemmel değil. Allah devirdi. İkinci taklayı atması lazım. Aynı Recep abi gibi şu an Batman'in durumu. Atamazsa diskalifiye veriyorum. Ve işte budur. Son anda resmen başarı geldi. İkinci takla başarısız olsaydı tabii ki ehliyeti vermeyecektim arkadaşlar. Ama helal olsun Batman'e. Şu an için Örümcek'le Batman ehliyeti aldı. Recep abi alamadı. Sırada kaptan var. Bakalım kaptanın performansı. Yerli arabamız elektrikli SUV TOGG'la nasıl bir performans gelecek hep beraber göreceğiz. Hazır mıyız? Kaptancılar ve TOGG'cular, şimdi çıkış geldi. Abi arabanın hızlanmasını görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz hızlanıyor. Çok güzel bir araba, fren yok. Çok iyi. Biraz geç durdu ama tabii frende biraz geç bastı kaptan. Sıkıntı yok arkadaşlar. Duba bölgesi başlıyor. Haydi bakalım. Burası bayağı önemli. Güzel. Dikkat, dikkat. Sağ arka tarafa dikkat. Sola dikkat. Buradan güzel geçti. Şu an için gayet güzel gidiyor ya. Ya bence performans oldukça başarılı.
Var ya, o vuruşa o duba nasıl devrilmedi hayret. Abi o dubanın <laughs> normalde devrilmesi lazımdı ama gerçekten devrilmedi. Büyük şanslı kaptan. Bu şans bir daha gelmez. Gerçekten bir daha gelmez. Ama kaptan bu işi yapacak mı bilmiyorum. Biraz beni korkutmaya başladı. Çok fazla hızlı gidiyor. Çok hata yapmayı böyle meyilli gibi hissettiriyor kendini. Bakalım göreceğiz. Geçişler oldukça başarılı şu an için. Gayet güzel. Yılan gibi kıvrıla kıvrıla geçti. Şimdi takla bölgesi. İlk taklamız helal olsun. Bunu atamasa da olur abi. Ve onu da attı. Vallahi helal olsun. 2'de 2. Gerçekten muhteşem bir performans. Örümcek'ten ve Batman'den sonra kaptanın performansı çok güzel. Tabii ki ehliyeti hak etti. Ehliyeti vermezsek ayıp olur. Kaptın kaptan ehliyeti. Sırada şimdi yine çok güzel arabalarımızdan beyaz bir TOGG var arkadaşlar. Baldi kullanacak. Oy, araba var ya fişek gibi. Gaza bastığımız an direkt ışınlanıyor gibi. Bak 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 bak, görüyor musun? Direkt hızlanıyor araba. İnanılmaz bir performansı var. Gerçekten fena. Bas frene. Evet, yine aynı kaptan gibi biraz geç fren geldi ama yine de çok hızlı bir şekilde durabiliyor. Bu gerçekten bu arabanın çok büyük bir özelliği arkadaşlar. Çok güzel bir fren sistemi var. Çok iyi hızlanıyor ve gerçekten güçlü bir elektrikli SUV ile karşınızdayız. TOGG T10X ve Baldi'nin performansı birazcık sıkıntı mı? Dubai'ye vurma, aman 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 abi aman abi aman abi, geçtik güzel. Var ya, orada bir diskalifiye gelse işler bayağı bir sıkıntıya girerdi. Dubanın bir tanesi devrilirse ehliyet sınavı iptal olur. Haberiniz olsun. Şu an devam ediyor Baldi. Bir sola, bir sağa, bir sola. Çok iyi. Bak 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 ne güzel gidiyor. Yılan gibi kıvrılıyor resmen TOGG. Çok güzel bir performans geliyor. Burayı rahat geçti. Şimdi takla bölgesi. İlk takla başarılı. Bunu atamasan da olur Baldi. Atamadı da zaten. <laughs> Evet, takla fena geldi yalnız. Evet, bir takla olduğunda zaten başarılı olduğunu söylemiştim. İkinciyi atmasa da olur ama atarsa ekstra başarı diyebilirim. Ve tabii ki Baldi'nin performansı başarılı ve ehliyeti hak etti. Sırada ve son kahramanımız Demir Adam'da. Ve yine sarı bir TOGG var. Bu TOGG normalde yok ama ben bunu taksi rengi olarak ekledim. Zaten elbet taksisi olacak TOGG'un. Şimdiden görmüş oluruz. Sarı rengiyle yerli arabamız TOGG'u izliyorsunuz. Bir fren gelecek birazdan. Şimdi bas frene. Oy, bu da çok erken bastı ha. Neyse, sıkıntı yok. Duruyor mu? Duruyor abi. Araba bayağı sağlam. Bayağı sağlam. Arkayı kaydırarak dubalardan kurtulma taktiği. Orada fena vurdu. Yalnız abi bu dubalar herhalde demirden yapılmış. Yani o kadar sert çarpmaya nasıl devrilmiyor anlamadım. Ama devrilmiyor arkadaşlar. Yani bildiğin dubalar devrilmiyor. Çok güçlü vurmanız lazım. Bayağı böyle duvara girer gibi girmeniz lazım ki devrilsin. O yüzden buradakilerde sıkıntı yok. Gerçek hayatta dokunsanız uçuyor. Oralara aldanmayın. Burada böyle. Ama gerçek hayatta üflesen uçar. Hadi bakalım. Şu an Demir Adam'ı izliyorsunuz.
TOGG'la şu an için yine kıvrak hareketler devam ediyor. Bir sağ, bir sola, bir sağ. Çok iyi be. İşte bu abi ya. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi takla bölgesi başlıyor. İlk takla başarılı. Bir takla daha geldi mi? O da başarılı. İşte ehliyet almak bu kadar kolay. Muhteşem bir performans daha izledik arkadaşlar. Bugün Recep abi dışında tüm kahramanlarımız ehliyet sınavında başarıya ulaştı. Recep abi biraz araba kullanması yasak arkadaşlar. Sonraki videoya kadar. Recep abi ehliyet yok. Arabada kullanamayacak. Gördüğünüz TOGG'ların hepsi ehliyet sınavında başarılı oldu. Kahramanlar başarılı oldu. Sizin favori TOGG'unuz hangisiydi? Umarım bu arkanızdaki 5 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.